Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört bin lira ile yirmi beş bin lira arasında alabileceğiniz en güçlü hazır sistem ile karşınızdayım arkadaşlar. İki tane hazır sistem var. Birisi yirmi dört bin altı yüz liralık fiyatı, birisinde yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyatı bulunuyor. Yani yirmi dört bin lira ile yirmi beş bin lira arasında diyebileceğimiz iki tane çok güzel hazır sistemine karşınızdayım bu videoda. Ve her iki sistem de birbirine çok benziyor arkadaşlar. Hatta ekran kartları markasına kadar birebir aynı. Şimdi ikisinin arasındaki farklardan bahsedeceğim ve ben olsam hangisini tercih ederdim bunu da söyleyeceğim arkadaşlar videonun sonunda. Öncelikle ekran kartından başlayacağım çünkü her iki bilgisayarın da ortak noktası ekran kartı arkadaşlar. Sistemlerden birini Sinerji'den, birisini de P C Kolik sitesinden buldum. Şimdi ekran kartları her iki sistemde de çok güçlü çünkü ekran kartı olarak R T X dört bin altmış Ti ekran kartı bulunuyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi R T X dört bin serisi yeni çıktı ve çok da güçlü performanslı yeni teknolojilerin olduğu bir ekran kartları. D L S S üç gibi en yeni teknolojileri, en yeni yazılımları içerisinde barındırıyor ve dört ve R T X dört bin altmış Ti da çok performanslı bir ekran kartı sizin de bildiğiniz gibi. üç bin yetmiş ile arasında kaldım çünkü bu fiyat segmentlerinde hazır sistem olarak genellikle R T X üç bin yetmişte sistemler bulunur. Ben de internette biraz araştırma yaptım. Hem oyun F P S testlerini inceledim hem de teknik özelliklerini karşılaştırdım ve arkadaşlar R T X üç bin yetmiş ile hemen hemen aynı performansta, hatta bazı oyunlarda daha yüksek F P S verdiğini gördüm ve bunun yanında beş on derece daha serin bir şekilde çalışıyor. Daha sessiz bir şekilde çalışıyor. Bunu fark ettim. O yüzden R T X dört bin altmış Ti'li bir hazır sistem çekmek istedim. üç bin yetmişe göre çok daha iyi ve güçlü bir ekran kartı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama tabii ki üç bin yetmiş de hiç kötü bir ekran kartı değil. Şimdi devam edelim. R T X dört bin altmış Ti'nin özelliklerinden bahsetmek istiyorum birazcık size. Bu ekran kartının sekiz gigabaytlık bir video RAM kapasitesi bulunuyor ve yüz yirmi sekiz bit değerine sahip. Bununla birlikte G D D R altı bellek türlerini kullanıyor arkadaşlar. DirectX on iki nokta bir ve OpenGL dört nokta altı gibi en yeni yazılımları tabii ki de bulunduruyor ve D L S S üç de tabii ki R T X dört bin serisinde olduğu gibi bu ekran kartında da var. iki bin beş yüz altmışlık bir CUDA sayısına sahip, bu yüksek bir değer. iki bin beş yüz otuz beş megahertzlik maksimum çekirdek hızı bulunuyor. Yani alabileceğiniz en iyi, en performanslı, en güçlü ekran kartlarından bir tanesi bu fiyatlı bir hazır sistem için arkadaşlar. yirmi dört bin yirmi beş bin lira arasında alabileceğiniz en güçlü ekran kartlarından bir tanesi. Şimdi işlemciden devam edelim. Önce diğerine göre daha ucuz olan bir sistemden devam edeceğim. Yani yirmi dört bin liralık sistemden devam edeceğim. P C Kolik. Bunun işlemcisine bakalım. Burada işlemci olarak Ryzen beş beş bin altı yüz kullanılmış. Bu güçlü performanslı bir işlemci arkadaşlar. Fiyat performans sistemlerinde sizin de bildiğiniz gibi çokça kullanılan bir işlemci. altı çekirdeği bulunuyor. on ikide sanal çekirdeğe sahip. üç nokta beş ile dört nokta dört gigahertzlik bir frekans hızı bulunuyor ve otuz iki megabaytlık da ön belleği bulunuyor. Güzel bir işlemci kendisi sizin de bildiğiniz gibi. Anakart olarak bu bilgisayarda Gigabyte'ın B beş yüz elli M D S üç H anakartı kullanılmış. Bu anakart dört bin megahertzlik bir RAM desteği sunabiliyor overclock ile ve D D R dört bin anakart tabii ki. M iki desteği de bulunuyor bununla birlikte. Daha sonra RAM'e gelelim. Bu sistemde G-Skill'in sekiz gigabaytlık RAM'leri kullanılmış. üç bin altı yüz megahertz'inde çalışan C L on sekiz gecikme değerine sahip RAM'i kullanılmış. Bu RAM'lerden toplam iki tane kullanılmış. on altı gigabaytlık RAM'ler var sistemde. Daha sonra depolama birimi olarak yirmi dört bin liralık sistemde P C Kolik'in bilgisayarında yani M L D'nin beş yüz gigabaytlık M üç yüz S S D'si kullanılmış. Bu S S D'nin üç bin üç yüz megabayt okuma ve üç bin yüz megabayt da yazma hızı bulunuyor. Gayet güzel, hızlı bir M iki S S D. Son olarak kasaya bakalım. Kasa olarak da Thermaltake'in V F iki yüz adında altı yüz elli watt seksen plus bronz güç sertifikalı bir güç kaynağı bulunduran E R G B bir kasası bulunuyor arkadaşlar. Güzel bir kasa olduğunu söylemem gerekiyor. Önünde üç tane fanı R G B'li Arkasında ise bir tane egzoz fanı var. O ışıksız. Evet, bu sistem böyle. Şimdi gelin yirmi dört bin altı yüz on bir liralık sisteme geçelim ki benim favorim bu sistem arkadaşlar. Çünkü bu sistemde işlemci olarak i beş on üç bin dört yüz F işlemcisi kullanılmış. on üçüncü nesil bir i beş işlemci F serisi. Ryzen beş beş bin altı yüz güzel bir işlemci ama bu ona göre daha güçlü ve daha iyi bir işlemci arkadaşlar. Çünkü daha yeni çıktı, daha yeni özellikleri bulunuyor ve daha çok çekirdeği bulunuyor. Bununla birlikte daha performanslı bir işlemci olması gerekiyor tabii ki de. Bu işlemci on çekirdekli, çekirdeklerinden altı tanesi performans, dört tanesi ise verimlilik olarak çalışıyor. on altı tane sanal çekirdeğe sahip, üç nokta otuz gigahertz ile dört nokta altmış gigahertz'lik bir frekans hızları bulunuyor. otuz megabaytlık bir ön belleğe sahip ve on nanometre bir işlemci arkadaşlar. Kendisi Ryzen beş beş bin altı yüze göre daha iyi bir işlemci olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Ekran kartını daha iyi besleyebilir, daha iyi uyum yakalayabilir ve bununla birlikte Intel'in on üçüncü nesille birlikte getirdiği en yeni teknolojiler de bu işlemcinin içerisinde mevcut. Bence biraz bütçeyi zorlayıp bu bilgisayarı almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. yirmi dört bin lirayı veren yirmi dört bin altı yüz on bir lirayı da verir diye düşünüyorum. Ama bu sistemi de tercih ederseniz kesinlikle pişman olmazsınız. Bu da gayet güzel bir sistem olduğunu söylemem gerekiyor. Ama ben olsam kesinlikle bu sistemi alırdım. Neyse devam edelim. Anakarttan devam ediyoruz. Gigabyte'ın H altı yüz on M anakartı kullanılmış. Bu anakart üç bin iki yüz megahertz'lik bir overclock ile desteklenen RAM hızı bulunuyor. M iki desteği de sahip. Bununla birlikte RAM olarak da GoodRAM'in iki çarpı sekiz toplam on altı gigabaytlık üç bin altı yüz megahertz'inde çalışan C L on sekiz gecikme değerine sahip RAM'leri kullanılmış. Ekran kartı yine aynı GameWard'ın tıpkı buradaki ekran kartıyla aynı olduğu için tekrardan özelliklerini anlatmayacağım arkadaşlar. Birebir aynı ekran kartları kullanılmış. S S D olarak ise bu sistemde Kingston'ın beş yüz gigabaytlık bir M iki S S D'si kullanılmış. Bu S S D üç bin beş yüz megabayt okuma ve iki bin yüz megabayt da yazma hızı bulunuyor. Güzel bir M iki S S D bu da yine. Ve son olarak da bu sistemde kullanılan kasa Deepcool'un C G beş yüz kırk serisi olan altı yüz elli watt seksen Plus Bronze güç sertifikalı kasası kullanılmış. Bir öncekine benzeyen bir kasa arkadaşlar. Evet, sistemler bu şekilde çok kısa ve hızlı bir şekilde fazla uzatmadan her iki sistemi de sizlere tanıtmaya çalıştım. Dediğim gibi yirmi dört bin yirmi beş bin lira civarında bütçeniz varsa bu iki sistemden birini de tercih edebilirsiniz. Ama bence benim favorim bu sistemdir. Sinerjide satılan yirmi dört bin altı yüz liralık sistemi almanızı öneririm. Çünkü dediğim gibi Ryzen beş beş bin altı yüz tamam güzel bir işlemci ama i beş on üç bin dört yüz F de tabii ki daha güzel bir işlemci yani. O yüzden diyorum ben olsam bu sistemi tercih ederdim. Bugünlük benden bu kadar. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.